Üniversitenin rektörü o sırada bir genetik mühendisliği dersinin verildiği auditoriuma girdi. Genç bir öğretmen beyaz tahtaya grafikler ve şemalar çiziyordu. Öğrencilerse tahtaya bakarak o çizimleri dizüstü bilgisayarlarına geçiriyorlardı. Rektör bu öğrencilerden bazılarının aslında öğretmeni dinlemediğini fark etti. Aralarında dolaşarak yürüdü ve hepsinin arkasına geçti. Sizce hangi öğrenci o sırada derse odaklanmıyordu? Bütün öğrenciler dizüstü bilgisayarlarına formülleri yazıyordu. Ancak şuradaki kız bilgisayarında çapraz bulmaca çözüyordu. Dedektif Rıza, palyaço kılığına girmiş bir soyguncuyu kovalıyordu. Hırsız büyük bir karnaval alanına kaçtı. Çünkü burada bir sürü palyaço vardı. Dedektifin hepsinin arasından suçluyu bulmasına yardım edebilir misiniz? Şu adamı yakalamalısınız. Koşarken terlediği için makyajı akıyor. Ayrıca bütün palyaçoların arasında derin bir nefes almaya ihtiyacı olduğu için kırmızı burnunu çıkarmış olan sadece o var. Ayten asansörden çıktı ve odasına gitti. Kapıyı açmak için kilide manyetik bir kart soktu. İçeri girince su ısıtıcısını ve televizyonu açtı. İşte tam o sırada telefon çaldı ve Ayten telefona cevap verdi. Hattın diğer ucundaki adam, "Merhaba, ben karşı dairede oturan komşunuzum. Şu anda evinize girmeye çalışan biri olduğunu görüyorum. Bir maymuncukla kilidinizi açmaya çalışıyor," dedi. Ayten ise, "Kusura bakmayın, sanırım yanlış numarayı aradınız," dedi ve telefonu adamın yüzüne kapattı. Sizce neden böyle düşünmüş olabilir? Çünkü kapısında manyetik kilit var. Hayri çift kanatlı uçağıyla acil durum inişi yaptıktan sonra ıssız bir adada sıkışıp kaldı. O sırada kullanabileceği ne yakıtı vardı ne de bir haberleşme aracı. Önündeki birkaç haftayı bambudan bir sal yaparak geçirdi. Paraşütünü dikerek bir de yelken yapmıştı. Daha sonra Hayri kıyıdan açılmaya başladı. Ancak o sırada fırtına koptu. Dalgalar ve şiddetli rüzgar küçük salı karadan uzağa, fırtınanın tam ortasına doğru sürüklüyordu. Hayri işte tam o sırada bir gemi gördü. Kendisine yardım etmeleri için bağırdıysa da büyük bir dalga yüzünden gemi alabora oldu. Kurtulma şansı yoktu. Bir süre sonra da salı battı ve Hayri bilincini kaybetti. Uyandığı zaman kendini yine adada buldu. Etrafı ise geminin enkazıyla çevriliydi. Hayri şöyle bir bakındı ve mutluluktan bağırmaya başladı. Adam sanki kurtulmuş gibi davranıyordu. Peki ama neden? Enkazın arasında yakıt bidonları vardı. Hayri bu yakıtı çift kanatlı uçağına doldurabilir ve uçarak oradan uzaklaşabilirdi.
Ormanın kıyısında ağaçların arasına saklanmış gizli bir helikopter hangarı vardı. Sincap'ın biri tavandaki kirişlerin arasında mahsur kalmıştı. Oduncu Cemal içeri girdi ve zavallı hayvanın orada kaldığını fark etti. Onu kurtarmak istiyordu fakat oraya nasıl çıkabileceğine dair bir fikri yoktu. O yüksekliğe çıkabileceği bir merdiven ya da kullanabileceği herhangi bir şey göremiyordu. Sincap'ı kurtarmasına yardım edebilir misiniz? Tavanda açık bir havalandırma penceresi var. Demek ki Cemal sincaba çatıdan ulaşabilir. <laughs> Ama nasıl? Hangar ağaçların arasında bulunduğuna göre Cemal bir ağaca tırmanıp çatıya atlayabilir. Grafiti kültürü hakkındaki muhteşem bir filmin prömiyeri yerel bir sinemada yapılıyordu. İzleyicilerin bazıları filmi öyle beğenmişti ki heyecana gelip binanın duvarlarını boyadılar. Polis 3 şüpheli yakaladı. Peki içlerinden hangisi suçluydu? Şu mavi saçlı kıza bakın. Parmaklarına boya bulaşmış. Aslan, Bahri ve Cihan parkta yürüyordu ve birbirlerine hafta sonunu nasıl geçirdiklerini anlatıyorlardı. Adamların hepsi zengin ve başarılı görünüyordu. Ancak işin aslı sadece bir tanesi gerçekten varlıklıydı. Şimdi onlara dikkatli bir şekilde bakın ve kimin varlıklı olduğunu tahmin etmeye çalışın. Varlıklı olan kişi Bahri'ydi. İlerideki gökdelende asılı olan yeni bir filmin afişini görüyor musunuz? Afişte Bahri'nin fotoğrafı var. Leyla kütüphaneden çıktı ancak hemen önündeki kaldırım taşını görmedi ve ona takılıp düştü. Bu yüzden ayakkabısının topuğu kırıldı. Kadın hemen bir taksi çağırdı ve şehir merkezine gitti. Burada bir sürü pahalı butiğin olduğu bir cadde vardı. Fakat Leyla hangi mağazaya gireceğini bilmiyordu. Bir binanın tabelasında şehirdeki en iyi ayakkabılar yazıyordu. İkinci butikte ülkedeki en iyi ayakkabılar yazılıydı. Bir moda evinin tabelasında kıtadaki en iyi ayakkabılar yazıyordu. Bir sonrakinde de gezegendeki en iyi ayakkabılar yazılıydı. Leyla yürümeye devam etti. Güneş sistemindeki en iyi ayakkabılar, galaksideki en iyi ayakkabılar, evrendeki en iyi ayakkabılar. Sonra caddenin en sonundaki küçük bir dükkanı fark etti. Leyla hiç tereddüt etmeden o dükkanı seçti. Peki orada ne yazıyordu? Caddedeki en iyi ayakkabılar. Reha sınıfta oturuyor ve iki öğretmeni dinliyordu. O sırada öğretmenler öğrencileri yaklaşmakta olan sınavlara hazırlamak için önemli matematik formüllerini anlatıyorlardı. Reha onlar ne derse yazıyordu. Fakat öğretmenlerin hızına yetişemiyordu. Eli gitgide daha çok acıyor, defterin sayfaları bitiyordu ama öğretmenlerin konuşması daha da hızlanıyordu. Bir sürü yeni bilgi anlatıyorlardı. Ah, Reha tüm bunları nasıl hatırlayacaktı? Ona yardım edin.
Reha telefonundaki ses kaydedicisini kullanmalı. Uçağın biri havalimanından kalktı. Bir uçuş görevlisi kabine girdi ve iki yolcunun o sırada tartıştığını gördü. Mürettebat üyesi yolculara problemin ne olduğunu sordu. Can, Lale'nin yerini aldığını söyledi. Lale ise onun kendi koltuğu olduğunu iddia ediyordu. İkisi de biletlerini uçuş görevlisine gösterdi. Uçuş görevlisi sistemin aynı koltuğa iki bilet satmış olamayacağını söyledi. Biniş kartlarını yolculardan aldı ve hatanın ne olduğunu hemen anladı. Hadi biletlere bakın ve kimin yerinin doğru olduğunu söyleyin. İki biniş kartında da koltuk 14F yazıyor. Can'ın uçağı gece 2'yi 57 geçe, Lale'ninki ise öğleden sonra 2'yi 57 geçe kalkacaktı. Uçak kalkarken hava güneşliydi. Ayrıca pencereden bakınca hala güneş görülüyordu. Demek ki yanlış uçuşa binen kişi Can'dı. Alev her gün stadyumda koşarak atletizm şampiyonasına hazırlanıyordu. Şampiyona bugün başlayacaktı. Alev müsabakalar için ısındığı sırada diğer koşucuların arasında cılız bir adamı fark etti. Adamın bacakları çok ince ve güçsüz görünüyordu. Alev, o da koşacak mı diye merak etti. Bütün katılımcılar başlama noktasına geldi. 3, 2, 1, başla! Alev koşabildiği kadar hızlı koşuyordu. Yarışta önü çekiyordu ama o adam çok daha hızlı koşuyordu ve yorulmuşa da benzemiyordu. Yarışı adam kazandı. Peki bunu nasıl yapmıştı? Alev onun gerçek bir atlet olmadığını fark etti. Hatta o bir insan bile değildi. Peki bunu nasıl anladı dersiniz? Adam ne terliyor ne de göz kırpıyordu. Ayrıca iki tane sol eli vardı. Yağmur yağıyordu ve Mete üşümemek için hızlı hızlı yürümeye çalışıyordu. Üç keçisi de peşinde onu takip ediyordu. Adam nehre geldi ve kıyıda duran bir sal gördü. Ancak o sal aynı anda sadece bir keçiyi ve bir insanı taşıyabilecek kapasiteye sahipti. Nehrin diğer yakasında bir kaplan oturuyordu. Mete tek bir keçiyle karşıya geçerse keçiyi kaplanla yalnız bırakamazdı. Bu durumda nehri geçmek için ne yapması gerekiyordu? Nehri bu şekilde geçmesine hiç gerek yok. Bakın ileride bir köprü var. Kızgın çölün tam ortasında bir ev vardı. Etrafta ne su, ne bir ağaç, ne de bir köy olduğu görülüyordu. Binada 4 kişi yaşıyordu. Evin sahibi ve arkadaşları. Yani bir arkeolog, bir petrol işçisi ve bir mimar. Evin sahibi avluya çıktı ve boş bir güğüm gördü. "Bütün suyu kim içti? Erzaklarımız suyunu çekmek üzere" diye bağırdı. Bütün arkadaşları da onun gibi şoke olmuştu. Adam, "Bunu yapan her kimse çöle gitmeli ve su aramalı" dedi. Arkeolog, "Evin önünde kazı yapıyordum. Güğüme elimi bile sürmedim" dedi.
Petrol işçisi evin altındaki petrolü çıkartıyordum, suya dokunmadım diye açıkladı. Mimarsa bir yeraltı nehri ya da gölü bulurum umuduyla çölde çalışıyordum. Fakat hiçbir şey bulamadım. Yani içimizden birini oraya göndermenin anlamı yok. Aslında biliyor musun? Bence suyu sen içtin dedi. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce suçlu kim? Suçlu hiç kimseydi çünkü güğüm dışarıdaydı. Yani kızgın kum ve kavurucu güneş onu kurutmuştu. Doktor Pars mikroorganizmalar üzerine araştırma yapılan bir laboratuvarda çalışıyordu. Odasında oturuyordu ve yeni bir bilimsel makaleyi okuyordu. O sırada birisi kapısını tıklattı. Gelen kişi genç bir laboratuvar asistanıydı. Korkmuş görünüyordu ve dediğine göre gerçek bir canavarla karşılaşmıştı. Adam birkaç tane ağzı, uzun dokunaçları ve bir pençesi vardı diye anlattı. Sonra da canavarı laboratuvara kilitlediğini söyledi. Doktor Pars kendi gözleriyle görmek için oraya gitti. Anahtarı çevirdi ve kapı gıcırdayarak yavaş yavaş açıldı. Doktor içeri bir adım attı ve odada hiçbir şey yoktu. Tam bir sessizlik hakimdi. Canavar görünmüyordu. Yoksa orada mıydı? Canavarın nerede olduğunu düşünüyorsunuz? Canavar mikroskobik boyuttaydı ve test tüpünün içinde duruyordu. Unuttunuz mu? Burası mikroorganizmaları araştıran bir laboratuvar. Büyük bir finans şirketinin başında olan yaşlı bir yönetici emekli olacaktı. Peki varisinin kim olduğu belli miydi? Kim böyle büyük bir kuruluşu yönetmeyi başarabilirdi ki? Bu yüzden adam acil bir toplantı çağrısı yaptı. Bütün çalışanlar toplantı odasında bir araya geldi. Patron hepsine 200'er lira verdi. Bu şehre ilk geldiğim zaman cebimdeki para bu kadardı. Lakin o parayı akıllıca kullandım ve zengin olmayı başardım. Bu kağıt parayı en iyi şekilde kullanan kişi şirketin başına geçecek. 2 haftanız var arkadaşlar, dedi. Belirlenen zaman sona erdikten sonra bütün çalışanlar tekrar toplantı odasına geldi. Kimi parayı yeni kurulan şirketlere yatırmıştı, kimi başka şirketlerden hisse almıştı. Bir adamsa o parayı sadece bir restoranda yiyip bitirmişti. Bunların yanı sıra on binlerce lira kazanan bazı akıllı insanlar bile olmuştu. Kısacası değerli birçok aday vardı. Fakat hiçbiri şirketin başına geçemedi. Peki neden? Bu arada konunun parayla hiç alakası yoktu. Çünkü eski patron vefat etmişti.